Ben de diyorum neredesin sen? Pars diyorum, Pars diyorum, gelmiyorsun. Kuş yakalamış bakın arkadaşlar, maalesef yazık. Yalnız bu serçe değil, başka bir kuş türü. Şu patisini çekse göreceğiz. Avlamışlar, ortalığı da batırmış. Balkondan seslendim ben. Şimdi az bir şey tavuk getirdim. Biraz ciğer vereceğim hayvanlara. Bu gelmiyordu. Bu kuşun türü neydi acaba ya? Gördüğüm bir kuş da bilmiyorum ama ismini. Maalesef bakın. Yakalamış artık, ölmüş hayvan. Oynuyor, sonra yiyecek. Biraz gagası uzun bir tür. Bakın görüyor musunuz? Bu arı kuşu mu acaba? Gagası ön planda olan bir kuş. Bakın bir daha göstereyim durmuşken. Şuraya getirmişler. Burayı da batırmışlar. Hep tüy. Üçkağıtçı ya. Ben de diyorum nerede bu kedi? Bu sıcakta nereye gidecek? Lan sen ne yapıyorsun orada? Geçen ben bunun bir kısmını vermiştim. Dolapta duruyordu, pişirdim. Göğüs kısmından bazı kedilere vermiştim. Dolaba koymuştum, evde duruyordu. Sabah pişirdim. Şimdi Menekşe'ye vereceğim, yavrularına vereceğim. Bunlara da biraz ciğer vereceğim. Bir dur, yaban dur. Bakın karşıda yeni getirdiğimiz yavru var ya. Şu an bulanıklaştı, bulur oldu. Tellerden dolayı. Ayıcık. Dur geliyorum ayıcık. Tavuk vereceğim oğluşuma. Ayıcık. Öyle bir yiyorlar var ya. Birkaç gündür enerjileri güzel şu diğer iki yavrunun, bir de o emen yavru var ya yeni getirdiğimiz. O da mama yiyor. Videosu var arkadaşlar. Şimdi ekleyeyim isterseniz. Bakın ne yapıyor, nasıl yiyor. Görün yani yemeye başladı. Kuru mamaya düştü.
Yaban. Ne yapıyorsun sen? Yabanovski. Tamam oğlum, yiyeceksiniz, yiyeceksiniz. Siz derileri yiyin, tamam mı? Derilerini siz yiyin. Biraz da kırıntı kemik memik çıkacak ya, onları çita yesin. Biraz önce bir küçük parça attım ben. Tamam vereceğim kızım, vereceğim. Kibarım neredesin sen kibarım? Var yani şu an için boncuk hariç bu boncuk efendi yok. Oscar da şimdi geldi. Eva zaten 3-4 günde bir geliyor. Denk gelirse artık. Hava da sıcak. Biraz önce marketten geldik. Çitlenmek de karşıda duruyor. Amcamın kızları vardı. Kuzenlerim küçük. Onlarla birlikte markete gittik. Dönüşte de bizim akrabamız denk geldi Fransa'dan. Burada şeydeydi ya, Antalya'daymış da daha yeni Elazığ'a gelmiş. Bir 15 gün duracağım dedi. Sıcaktı, sağ olsun bizi bıraktı zaten. Söyledim dedim zaten. Halit abinin kardeşi oluyor. Ya pek böyle çok içli dışlı değiller de şu yavru kedilerin olduğu yeri hatırlıyorsunuz. Bir kulübe var ya Halit abinin evinin yanındaki diğer ev bitişikte. Yavru kedilerin kaldığı yer. Orada kalıyor geldiği zaman. Orada yatıyor yani. Biraz marketten yaş mama almış. Diyor orada yavru kediler vardı küçük. Onları almış. O arada yukarı çıktım, bunu aldım geldim dedim. Biraz besleme yapalım. Aslında besleme zaten öncesinde yapmıştık da. Güzel kızım. Ben vereceğim güzel güzel. Şu haylaza bakın, şu haylaza bakın. Ortalığı batırmış ya. Şimdi her taraf minik minik tüyler olacak. Kuş zaten hakkı rahmetine kavuştu. Gitti artık. Neyse sonra temizleyeceğiz. Ben biraz bunlara bir şeyler vereyim arkadaşlar. Tekrar videoya devam ederiz. Şeyde devam ederiz. Yan tarafta devam edeceğiz. Akşama doğru da yine Hatice teyzenin yanına gideceğim. Diğer kedilere verdim. Dönüşte oraya uğrayacaktım da. Arabayla geldik ya. İnmedim, sıcaktı. Dedim biraz serin olsun. O zaman giderim, oradaki kedilere de bir şeyler veririz. Kızım. Venüs'üm. Tatlışım. Venüs. Tavuk yiyecek mi Venüs?
Haycık, hıcık, hıcık. Haycık bak burada ne var? Haycık. Haycık, hıcık, hıcık. Haycık. Gelin bakalım, gelin hadi toplanın. Kızım gel, kızım gel. Gel. Kızım sen ne güzel miyavlıyorsun? Kızım, boncuk gözlü. Kızım, kızım. Minik ne yapıyor? Minik nerede? Ona da verelim. Bakalım yiyor mu Menekşe? Aa, buradaymış. Buradaymış, buradaymış. Siz çiğleri yemeyeceksiniz, tamam mı? Onları... Gel kızım gel. Tamam o gitti, korkmayın gel. Gel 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 gel. Gel burada gel. Yanlış adrestesin. Yanlış şeyi yiyorsun. <laughs> Plastiği yiyor. Dur vereceğim, dur dur. Az bir şey atıştırsın. Birkaç gündür zaten yiyor. Ayıcık bırakmıyor ki. Fena yiyor. Kız sen? Mızmız. Mızmız mıdır? Mıy mıy mıdır? Al. Ne şuraya bak. Ha gayret, ha gayret. Hadi ye. Şuna da verelim biraz. Dur oğlum dur. Hadi bakalım hadi sen de ye. Ayıcık tabandan niye yemiyorsun eşek? Şuna bakın nasıl yiyor. Dokunur ama az yesin. O verdiğimi yese yeter. Kız sen neredesin? Sen korktun mu? Gel gel gel. Kaçtın hemen. Tırsık.
Hepsini yiyip bitirir o. Ondaki iştah hiçbir kedide yok. Gel lan buraya. Bak bak bak. Çiğ yiyor. Gel buraya. Yemiş mi? Evet. Haycık, haycık, haycık. Haycık. Kararsız, kararsız. Annesinin ağzından yiyor. Boncuk da yok. Dün bunların yanındaydı en son. Sabah salmıştım. Şimdilik görünmüyor bu saate kadar. Bugün diğer gün oldu yani. Öğleden sonra şu an saat 3'ü geçiyordur muhtemelen. 3.30 olabilir. Öyle göründüğüne bakmayın. Zorlanıyor anca yani. Biraz biraz yiyor. Şimdi alacağım ben önünden. Biraz hevesini alsın. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Ya işte böyle nankörler. Tabak dolu. Bu tarafa geçmişler. Bu hızlı hızlı yiyor. Karnını doyurdu. Haycık, hıcık, hıcık, hıcık. Haycık. Menekşe kızı. Ye ye. Bak yeni bebek gelmiş. Süt emziriyorsun. Bol bol ye. Ha, takılmış ağzına. Dişlerine yapışmış. Araya kaçmış. Sıkışmış. Ariana yok. Edi yok. Eva. Bal surat. Berduş'u görmedim. Biraz ciğer ayırdım. Mamoş yok. Sabah buradaydı ben. Gece onu da koydum. Diğer odaya. O da yemedi. Hilmi var. Hilmi de yiyecek. Gündüz buradaydı aslında da ben markete gitmeden önce. O da yesin. Şu an için yok ama görürsen tabii. Biraz kum alacağım arkadaşlar. Sıcaktı. Şimdi taşıması, sırtlaması marketten alacaktım da. Kaldı. Şimdilik şunu bir kullansınlar. Dün zaten tazelemiştim ben bu toprağı, yenilemiştim. Biraz daha yesinler diyorum ya. Biraz daha kullansınlar. Yarına ayarlamaya çalışacağım. Şimdi amcamda araç var. Birkaç tane alalım. Sırtlamayayım ben o yüzden.
Burada videoyu sonlandırıyorum değerli insanlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı, içinizden geliyorsa da yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Bak bak şurada çok topluluk bir var.
Nereden geliyorlar bunlar?
Bak bak şu tarafta da var sürü.
Basmayın ama. Biraz kenarıya çık.
Meliz'in de onlar hep terliğine çıkmış karıncalar. Meliz de şöyle şöyle sallıyor.
Bak yiyecek taşıyorlar, görüyor musunuz? Nasıl çalışıyorlar ama çalışkan karıncalar.
Karıncalar çalışkan oluyor.
Evet.
Kış için depoluyorlar. Depo.
Bakın şuradan geliyorlar. Tam şuradan. Ana noktaları burası. Ha, delik açmışlar, çalışıyorlar, görüyor musunuz?
Bak bak şurada da delik var.
Oranın altında yuvaları var o zaman.
Bak çoğu yerde de bak hep böyle delik açmış.
Evet, burada da varlar.
Şuralarda da var, buralarda da var.
Buradan sonra dağılıyorlar.
Mesela bak orada da var, geziyor.
Evet, burası zaten tavuk çiftliği gibi bir şey olmuş. Kümes yapmışlar eski evi. Uzun zamandır burada besliyorlar. Şu yan taraftaki ev besliyor. Burayı da almışlar. Bak karşıda var.
Hı hı.
Gördün mü? Hı.
Melis de korkuyordur.
Korkmaz korkmaz.
Korkmuyor şimdi.
Tavuktan mı korkuyorsun?
Ben ay.
İn in, korkma.
Birbirlerine de saldırıyorlar ha.
Acıkmışlar hayvanlar.
Doğru.
Bir de öğlen sıcağı.
Hı hı. Güneş oluyor.
Sular tam şurada. Sularını da tazeleyelim. Şu biraz bize engel oldu. Eski bir yay. Yani bu sanırım divan mı, koltuk mu, kanepe mi? Artık adını ne koyarsanız. Eski tip bir şey, mekanizması.
Bence bunu kaldırmaları.
Üstüne minder koyuyorlar.
Bence kaldırmaları lazım ama şunu.
Vallahi atmışlar, bilmiyorum.
Tamam kızlar. Hadi markete gidelim biz. Bunlar da yesinler, karınlarını doyursunlar.
Yeşil diyor.
Nasıl acıkmışlar görüyor musunuz?
Hı hı. Evet.
Dün gelmedim ya, bir gün arayla buraya iniyorum. Zavallılar.
Dokun kuru. Dokun dokun kuru.
Otların arasına girmiş hep. Ariana. Ariana.